Teknoloji raporunda bu hafta Apple Avrupa Birliği'ndeki kullanıcılara dışarıdan uygulama yüklemeye izin veriyor. Google Chrome'a yapay zeka özellikleri geliyor ve HP CEO'su kartuşlardan bilgisayara virüs bulaştığını iddia ediyor. Haftalık gündemi konuştuğumuz teknoloji raporunun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Az önce bahsettiklerim ve daha fazlası şimdi sizlerle. Geçtiğimiz hafta gözümden kaçan haberlerden birisi HAVELSAN Main GPT adında bir yapay zeka duyurdu. Yapay zekanın nasıl üretildiği, benchmark sonuçları gibi şeyler mevcut değil ama anladığım kadarıyla buradaki amaç bu yapay zekayı sunucularda, devletin sunucularında çalıştırıp böylece devlet kurumlarında da mahremiyete daha fazla önem veren bir yapay zekanın kullanılması. Dediğim gibi herhangi bir şekilde benchmark sonuçları yok, yani arka planda ChatGPT API'ni kullanıyoruz dememişler. Kendilerinin ürettikleri bir yapay zeka modeli. Bilmiyorum, belki Mixtral üzerine mi konulmuştur ya da sıfırdan kendileri mi üretti, dediğim gibi detayları ben bulamadım. Twitter hesaplarında yayınlamışlar ve internette araştırdığımda fazla detay yoktu. Tek anladığım Şubat ayında askeri kurumlarda kullanılmaya başlanacak ve ben bunun güzel bir adım olduğunu düşünüyorum. Devlet sunucularında çalışan bir yapay zekanın olması devlet verilerinin dışarı akmamasını önleyecektir. Çünkü inanın ya da inanmayın insanlar ChatGPT kullanıyor. İşlerini kolaylaştırıyor. Otomasyon işlerini ChatGPT yaptırıyorlar. Sen burada devlet verilerini mesela ChatGPT'ye veriyorsan büyük bir sorun. Bu noktada böyle bir yapay zekanın açılması devlet kurumları için güzel bir haber. Henüz kullanıcılara açılacağı konusunda bir şey söylememişler. Belki ileride kullanıcılara da açılabilir, belli olmaz. Sam Altman yapay zekanın eğitim sürecinde daha yükseğe erişebilmek için bir enerji atılımının olması gerektiğini söylüyor. Hatta bu yüzden nükleer füzyon şirketlerine yatırım yapmayı düşündüklerini de belirtiyor. Kendisi de geçmişte bir nükleer füzyon şirketine yatırım yapmış. Yani burada demeye çalıştığı şey şu. Şu an GPT-4'ten daha iyi bir modelin gelmesi için 5, 6, 7, 8 neyse büyük değişikliklerin olabilmesi için bizim bu modelleri eğitirken yüksek enerjiye ihtiyacımız oluyor ve şu anki enerji sistemi karşılamıyor diyor. Biz kullanıcı olarak bunun tersinin olmasını istiyoruz bir açıdan. Çünkü lokal olarak makinelerde çalışabilen, kendi bilgisayarında, kendi telefonunda çalışabilen yapay zekalar olsun istiyoruz ama eğitim süreci kullanmaktan çok çok daha farklı bir durum. Google Chrome'a yapay zeka özellikleri gelecek. Yapay zeka sekmelerinizi gruplayabilecek, tema oluşturabilecek ve size yazı yazma konusunda yardımcı olacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde 61 yaşındaki bir adam yapay zekanın suçlaması üzerine işlemediği bir suç için tutuklandı ve hapishaneye gönderildi. Bu sırada kendisi dayak yedi ve tecavüze uğradı. Yapay zeka konusundaki en büyük korktuğum noktalardan birisi bu. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu daha agresif bir şekilde yapılıyor. Sırf bir yapay zeka yüzünden suçlanabiliyorsunuz. Bir kamerada yapmadığınız bir şey için yapay zeka sizin yaptığınızı söyleyebiliyor. Örnekte de gördüğünüz gibi kötü şeyler yaşayabiliyorsunuz. Benim korktuğum şey bu. Devlet kurumları, mahkemeler ya da artık bu yargı sürecinde kim varsa, polis de dahil olmak üzere bu konuda bence 100 kat dikkatli olmaları lazım ki dediğim gibi bu bir örnek değil artık. Geçmişte de bir sürü örnek konuştuk. Bu sadece örneklerden bir tanesi. Bu durumlardan dolayı savaş alanında veya suç alanlarında bu tarz yapay zeka özelliklerini kullanırken dikkat etmemiz gerekli. Yanlış bir kişiyi suçlayarak hayatını kaydırabiliyorsunuz.
Arjantin'deki bazı Payoneer hesaplarında iki faktörlü doğrulamanın aşıldığına dair söylentiler var. Bazı insanların hesaplarındaki paralar iki faktörlü doğrulama olmasına rağmen çalınmış ve buradaki insanlar suçun Payoneer'de olduğunu söylüyor. Payoneer'e göre ise durum öyle değil, bir oltalama saldırısı yapılmış ve bu insanlar bağlantıya tıklayıp kullanıcı adı şifreye girip bir de iki faktörlü doğrulamalarını girdikleri için hesapları çalınabilmiş. Payoneer'in yaptığı savunma da bu. Bazı kullanıcılar da diyor ki ben herhangi bir bağlantıya falan tıklamadım. Dediğim gibi bu noktada kime %100 <laughs> güveneceğiz bilemiyoruz ama bu haberden sadece şunu öğrenebiliriz. Geçmişte de iki faktörlü doğrulamanın bypass edildiğini görmüştük. Farklı durumlarda bypass edilebiliyor. Yorumlara bazen görüyorum sadece iki faktörlü doğrulama kullananlar var, şifre yöneticisi kullanmayanlar var. Bu durumlara dikkat edin. Sadece iki faktörlü doğrulamaya güvenirsiniz, bypass edilebilir. O yüzden yine diğer güvenlik önlemleri almanız önemli. Şifre yöneticisi kullanmanız önemli. Önceki haftalarda ABD'deki SEC kurumunun hesabının hacklendiğini konuşmuştuk ve şimdi bunun detayları ortaya çıktı. Saldırganlar hesabı sim değiştirme saldırısı sayesinde ele geçirebilmiş. Sim değiştirme saldırısı demek operatörü kandırarak müşterinin telefon numarasını kendi cihazınıza taşımak demek ve bu herhangi bir yerde yapılabiliyor. Dolayısıyla işte iki faktörlü doğrulamayı SMS olarak kullanmayın diyorlar. Güvenlikle ilgilenen kişiler bunu defalarca diyor. Çünkü bu sim değiştirme saldırısı yeni olmuş bir şey değil. Geçmişte de olan bir şey ve şöyle düşünün, senin bütün hesapların telefonda SMS olarak geliyor, işte doğrulama kodları, şifre sıfırlama kodları SMS olarak geliyor. Burada saldırganlar direkt sim değiştirme saldırısıyla senin telefonuna eriştiklerinde bütün hesaplarına erişebilir anlamına gelecek. Dolayısıyla mümkünse SMS bazlı çift faktörlü doğrulamalar kullanmayın. Microsoft'taki bazı yöneticilerin hesabına Kasım 2023'te bir Rus grubu erişim sağlamıştı. Bunun nasıl olduğunun detayları yeni ortaya çıktı. Saldırganlar iki faktörlü doğrulaması olmayan eski bir test hesabına password spray saldırısı yaparak ele geçirmişler ve bu test hesabı da yüksek bir yetkiye sahip ama işte eski legacy'den kalma bir hesap olduğu için çift faktörlü doğrulama zorunluluğu ona gelmemiş. Bu admin hesabına da saldırganlar erişince diğer posta kutularına erişebilmeye başlamışlar. Geçenki Vanguard videosunun yorumunun altına birisi işte Vanguard'da bug bounty olduğunu falan yazmıştı. Vanguard'da bug bounty var. Hacklenmesi çok çok düşük bir ihtimal. Çok yüksek güvenlikçiler tarafından koruluyor gibi bir argüman sunulmuştu. Ama işte bug bounty'nin olması hacklenmeyeceği anlamına gelmiyor. Sizce Microsoft'un bug bounty'si yok mu? Google'un, Apple'ın bug bounty'si yok mu? Elbette var. Ama teknoloji raporunu takip ediyorsanız bu örnekte de olduğu gibi bir sürü bu tarz güvenlik ihlallerinin yapıldığını biliyoruz. Sıfır gün açıklarının çıktığını biliyoruz. Mesela böyle saçma bir nedenden dolayı senin ne kadar bug bounty'nin olursa olsun böyle saçma bir nedenden dolayı yine Microsoft yöneticilerinin hesabına erişebiliyorsun. Dolayısıyla bug bounty'nin olması hiçbir şeyi garantilemez. Geçen hafta HP'nin bilerek başka kartuşlara izin vermediğini ve bu durumdan dolayı dava edildiğini konuşmuştuk. HP'nin CEO'suna göre kartuş mikroçipinden kullanıcıların bilgisayarına virüs bulaşabiliyor ve dolayısıyla HP kendi kartuşunun dışındakilere izin vermiyor. Buradaki birinci sorun kartuşta mikroçip olmasına gerek yok. Bu mikroçipi kendileri eklediler zaten çünkü kartuşun kendisine ait olup olmadığını öğrenmek için eklediler. Yani bu sorunu kendileri yaratmış oluyorlar bir nevi. Sen o mikroçipi eklemesen zaten bahsettiğin gibi bir virüs bulaşma olayı olmayacak. Buradaki ikinci sorun ise bu virüs bulaşma olayını keşfeden araştırmacılar HP tarafından fonlanmış. Bu mikroçipten bir şekilde HP'nin yazılımı etkileniyor ve oradan network'e erişebiliyorlar. Network'ten de virüs bulaştırıyorlarmış falan filan. Abi tamam da bu sorunu tamamen kendin yaratıyorsun zaten. Çok saçma bir durum açıkçası. Ben bugüne kadar o kadar güvenlik haberleri takip ediyorum. Hayatımda ilk defa kartuştan dolayı sistemin hacklenebildiğini duyuyorum. İnanılmaz saçma bir şey. 15 milyon Trello kullanıcısının verileri sızdı. Bunların arasında e-posta adresleri, isimler ve kullanıcı adları var. Şifreler sızdırılmamış ama siz yine de Trello kullanıyorsanız ne olur ne olmaz bir şifrenizi sıfırlayın. Meta, Avrupa Birliği'ndeki kullanıcıların Instagram, Facebook ve Messenger hesaplarını ayrı ayrı yönetmesine izin veriyor. Bu da demek oluyor ki kullanıcının verileri hesaplar arasında paylaşılmayacak ve kullanılmayacak. Bildiğim kadarıyla Rekabet Kurumu bunun aynısını Türkiye'ye de getirmek istiyordu. Hatta bu nedenden dolayı her gün 4 milyon TL ceza kesiyor şu an Meta'ya. Ve Avrupa Birliği'ne bu durum geldiyse normalde Türkiye bu kadar hızlı gelmiyor ama sırf bu ceza muhabbetinden dolayı Meta Türkiye'ye de getirebilir. Bu haftanın en bomba haberi Apple tarafından geliyor. Artık Avrupa Birliği'ndeki kullanıcılar Apple mağazası dışından uygulama yükleyebilecek ve WebKit dışındaki JavaScript motorlarına izin verilecek. Ama tabii ki yine belli başlı şartlar mevcut ve bu şartlar aslında hiç güzel şartlar değil. Öncelikle uygulama geliştiricileri iOS'e uygulamasını sürerken kendi mağazası dışında başka mağazalar seçebilecek ama başka bir mağaza seçseniz bile uygulama hala Apple'ın kontrolünden geçecek. Üçüncü parti mağazaya uygulama yüklüyor olmanız Apple'ın kontrolünden geçmeyeceği anlamına gelmiyor. Her türlü yine Apple bir bakacak, onay vermezse, yani yine onay vermeme şansı var. Onay vermezse üçüncü parti mağazaya gitmeyecek. Android'de APK gibi yükleyemeyeceksiniz. Yani aslında bunu herkes şey olarak bekliyordu. Android'deki gibi mağazadan ya da herhangi bir yerden APK tarzı bir şey indireceğim ve kurabileceğim zannediyordu ama hayır. Yine Apple'ın kontrolünden geçmek zorunda kalacak. Ek olarak dışarıda bir mağaza açsanız bile 1 milyon yüklemenin ardından Apple'a kullanıcı başına yıllık 0.50 avro para ödemeniz gerekecek. Yani diyelim 500 bin indirdi, sorun yok. Ama 1 milyonu geçer geçmez eğer ki bir vakıf değilseniz, kar amacı güdüyorsanız direkt Apple'a her kullanıcı başına 0.50 avro para ödemeniz gerekecek. Onun dışında yine kullanıcılar Safari'yi ilk açtığında varsayılan tarayıcılarını değiştirebilecekler. Böyle bir ekran gelecek, hangi tarayıcı varsayılan olsun diye ve tarayıcılar WebKit dışında farklı bir JavaScript motoru kullanabilecekler. Son olarak da GeForce Now gibi game streaming yapan uygulamalar Apple'a gelebilecek. Yani şimdi biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin Apple'ı bu konuda zorlamasının en büyük nedenlerinden birisi Apple'ın işletim sisteminde tek monopoli olmamasını sağlamakta. Ama Apple yine yasaları bükerek kendi çıkarına göre uyguluyor. Bu olayı şöyle düşünmeniz lazım. Şimdi Android'de varsayılan Google'a bağlı olan mağaza neresi? Play Store. Sen Play Store dışında bir uygulama sattığında ya da Google'dan APK indirdiğinde ya da üçüncü parti başka mağazalardan uygulama indirdiğinde Google'a herhangi bir para vermek zorunda değilsin ve olmamalısın da. Yani Google'la bağlantın yok hiçbir şekilde. Niye hala ben sana para vermek zorundayım o uygulama geliştiricisi olarak? Apple'da da bunun olması gerekiyordu ama Apple tabii ki parasından ve monopolisinden vazgeçmek istemediği için her türlü önüne kısıtlama çıkarıyor ve dilerse uygulamanı onaylamayabilir. Onaylamazsa yine hiçbir şansın yok, yani yine uygulamanı koyamayacaksın. Günün sonunda yine burada Apple'ın niyetinin kötü olduğunu görüyoruz ve bütün bu değişiklikler sadece Avrupa Birliği'ndeki kullanıcılara gelecek. AB dışındaki kullanıcılara gelmeyecek. Neden diye sorduğunuzda bu güncellemenin zararlı olduğunu düşünüyorlar. Yani Avrupa Birliği zorladığı için yaptıklarını söylüyorlar. Bu durum komik. Hani şimdi Apple fanları da geliyor yazıyor. Bu durum, ben AB'nin yaptıklarını zaten sevmiyorum. Bence saçma. Apple Store dışında niye mağaza geliyor falan diye konuşuyorsunuz ama şimdi dostlar ben hani size kötü bir şey söylemek istemiyorum ama şöyle bir şey var. Kullanıcı yine istediği gibi seçebilir. Kullanıcı dilerse mağazadan, hala Apple'ın mağazasından indirebilir. Yani dışarıdaki mağazayı tercih etmek zorunda değil. Mesela Android kullanan kullanıcılar illa dışarıdan uygulama yüklemek zorunda değil ki. Hala Play Store'dan uygulama yüklenebiliyor. Kullanıcıya seçim verme konusunda neden bu kadar kızıyorsunuz anlamıyorum. Size seçenek veriyor. Mesela sen şu an Epic Games'in Fortnite oyununu oynayamıyorsun. Bu güncellemeyle birlikte belki oynayabileceksin başka bir mağazaya geçerse. Gerçi Apple onaylamayabilir yine. Onaylamama şansı var ama şöyle düşünün, Play Store'dan Fortnite kaldırılsa sen yine APK olarak kurabiliyorsun. Senin işine geliyor. Senin işine geliyor. Yani Apple'ın kendi işine gelmediği uygulamaları mağazasına koymuyor. Sen dışarıdan yükleyebiliyorsun. Niye buna karşı çıkıyor bazı insanlar anlamıyorum. Özellikle yorumlarda böyle kişiler görüyorum. Neyse. Apple yasaları bükerek kendi lehine göre bir şeyleri değiştirdi. Bakalım Avrupa Birliği buna karşı çıkacak mı? Ben çıkacağını düşünüyorum. Ama işte arka planda yasal süreçler biraz yavaş ilerliyor. Bakalım ne olacak göreceğiz. Bu arada Mozilla Apple'ın yeni değişikliklerinden çok memnun değil. Çünkü Mozilla yetkilileri bir AB'dekilere özel bir de AB dışındakilere özel versiyon çıkarmaları gerekeceğini söylüyorlar. Yani düşünün, bir işletim sistemi için iki farklı tarayıcı maintain etmeniz gerekecek ve bu çok sıkıntılı bir durum. İki farklı takım olacak. Bir WebKit üzerinde çalışan, bir de Mozilla'nın JavaScript motoru tarafında çalışan ayrı bir ekip olacak ve bu sıkıntılı bir durum. Aynı şeyi Google ekibi için veyahut da diğer tarayıcı geliştiren ekipler için de diyebiliriz. Ve burada Mozilla diyor ki direkt herkese açılsın bu durum ki haklılar yani durduk yere bu tarz şirketlere masraf çıkması hoş bir şey değil. Sevdiğim yayıncılardan birisi olan Enis Kirazoğlu'nun ilk oyunu Anomaly Agent çıktı. Henüz kendim oynayacak vakti bulamadım ama insanlardan duyduğum yorumlar genel anlamıyla olumlu. Enis abiyi de buradan tebrik ediyorum. Beni sevindirmesinin en büyük nedenlerinden birisi kendisini uzun süredir takip ettiğim için ayrıca sevindim tabii ki böyle bir başarıya ulaşmasını. İkinci noktada da bir YouTuber olarak bu tarz şeyleri yapabiliyor ya insanlar işte. Sadece tabii Enis Kirazoğlu değil, başka YouTube'dan çıkıp da çok farklı içerikler üreten, çok farklı şekilde insanlara ulaşan kişiler var. Dolayısıyla ben de YouTube'da içerik üreten birisi olarak belki ileride bu da benim için bir opsiyon olabilir. Yani oyun üretmek değil, genel anlamda farklı şekillerde insanlara ulaşmak benim için bir opsiyon olabilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla o noktada da başarısına ekstra sevindim. Şu an boş vaktim yok ama ben de yakın zamanda oynamak istiyorum. Bu arada şunu da söylemeyi unutmayalım. Anomaly Agent Proton üzerinden Linux'ta da çalışıyor. Riot 500'den fazla çalışanını işten çıkarıyor. Benim üzüldüğüm noktalardan birisi Legends of Runeterra oldu. Artık bu oyuna güncellemeler çok daha az gelecek. Günümüzdeki en iyi kart oyunlarından birisi bence Legends of Runeterra'ydı ve bu oyuna gelen yamaların kesilmesine üzüldüm. Ayaneo Nextlight oyun konsolu varsayılan olarak Linux ile gelmeyi planlıyordu ama bu durumdan vazgeçtiler. Varsayılan olarak Windows 11 ile yüklü gelecek. Dilerseniz kendi sitelerinden Holo ISO'yu indirip yine Linux versiyonunu kullanabiliyorsunuz. Bu arada Linux versiyonu Holo ISO Tıpkı Steam Deck'in arayüzü gibi oluyordu. Böyle bir deneyim elde etmek istiyorsanız özellikle o ISO'yu indirip yine kurabileceksiniz. Bu tarz el konsollarını ben henüz hiç kullanmadım. İlerleyen zamanlarda belki deneme şansımız olur ama Windows kullanmak bana biraz garip geliyor bu tarz el konsollarında. Gerçi Ayaneo'nun kendine özel bir arayüzü var herhalde onun için ama Steam Deck'in Linux'ta size verdiği arayüze baktığınızda özelleştirmeler yapabiliyorsunuz. Oyun içerisinde de yapabileceğiniz bir sürü şey var. Mesela Steam Deck'e gidip Windows kurduğunuzda bunların hiçbirisini elde edemiyorsunuz. Ayaneo'ya da Linux gelseydi Linux'un pazar payı biraz daha büyüyebilirdi belki, bilemiyoruz tabi ama yapacak bir şey yok, sağlık olsun, belki ileride kararlarını değiştirirler.
Damn, son, where'd you find this?
Plex film ve dizi satın alabileceğinizi duyurdu. Yalnız Plex'i kullanan herkes zaten kendi disklerindeki filmleri ve dizileri izlediğinden bu durum bana garip geldi. Plex için bu ne kadar mantıklı bilmiyorum. Zaten Plex kullanan kişi kendi diskini bağlamış ya da NAS sunucusu neyse bir şekilde bağlamış oraya. Diskinden <laughs> dizileri ve filmleri tüketiyor. Bana garip geldi bu karar. Belki hani bazı insanlar bir şeyi diske indirmekle uğraşmayıp direkt o sırada satın mı alır bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Biliyorum aranızda Plex kullananlar var. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yapılan bir araştırmaya göre insanlar abonelik hizmetlerine ne kadar para ödediğini yanlış biliyor. Mesela insanların %24'ü abonelik servislerine tahmin ettiğinden 200 dolar fazla ödüyormuş. %21'i ise tahmin ettiğinden 300 dolar fazla ödüyor. Bu araştırma Amerika'da yapılmış ama bu durumun aynısı eminim Türkiye'de de mevcut. O insan bir üyelik satın alıyor. Bir ay kullanıyor, birkaç hafta kullanıyor, sonra onu unutuyor. Arka planda açık kalıyor ve düzenli olarak paralar çekilmeye devam ediyor. Zaten bu yüzden abonelik sistemi çoğu firmanın işine geliyor. Açıkçası ben şöyle düşünüyorum. Bir yerde böyle kullanıcıların bütün aboneliklerini görebileceği bir sistem olsa güzel olabilir. Mesela banka bunu sağlasa, bilmiyorum hani banka ne kadar yapmak ister bunu ama bankanın kendisi sağlasa mesela güzel olabilir. Çünkü diğer ödemeler esnasında abonelikler karışabiliyor. Şey güzel mesela Google Play Store'dan ya da Apple Store'dan özellikle abonelik aldığınızda tek bir yerde görebiliyorsunuz. 3-5 tane aboneliğiniz böyle üst üste sergileniyor. Ama işte her zaman Google Play Store'dan ya da Apple Store'dan almıyorsunuz bunu. Gidip internet üzerinden de alabiliyorsunuz. Bilgisayarın üzerinden de alabiliyorsunuz. Siz bu duruma nasıl bir çözüm buldunuz kendi adınıza? Geçtiğimiz haftalarda X'in video platformu olmak istediğini konuşmuştuk. MrBeast ilk defa bir full videoyu X'te yayınladı ve 156 milyon etkileşimden toplam 250 bin dolar kazandı. Bu da demek oluyor ki 1000 etkileşim başına X 1.50 dolar civarı bir para ödedi MrBeast'e. <laughs> Ama söylentiler arasında X MrBeast'in videosunu bilerek öne çıkarttı, bilerek bu şekilde yaptı diyenler de var. Dolayısıyla bilemeyeceğiz. Bunu farklı video üreticileri de paylaşırsa daha net bir sonuç elde edebiliriz belki. Bu arada MrBeast kazandığı parayı da yine izleyicilerine dağıttı. <laughs> En azından öyle bir çekiliş yaptı. 10 kişiye falan dağıttı herhalde. Eğer ki X video platformuna dönerse belki ben de YouTube videolarımı oraya atmaya başlayabilirim. WhatsApp AirDrop'a benzer paylaşım özelliği getirecek. Yakınınızdaki telefonlarla uçtan uca şifrelemeli dosya paylaşımı yapabileceksiniz. Dosyayı gönderdiğiniz telefon kişilerinizde kayıtlı değilse telefon numaranızı da paylaşmayacak. Güzel bir özelliğe benziyor ama biliyorsunuz WhatsApp özel mülkiyet bir yazılım. Dolayısıyla kaynak kodlarını açıp bakamıyoruz. Yani bu konuda yalan yapacaklarını düşünmüyorum ama yine de Briar gibi açık kaynak alternatiflerinin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çek Cumhuriyeti kendi devlet sitelerinden IPv4'ü 2032 yılında çekeceğini duyurdu. 2032'ye kadar çok var ama aslında burada Çek Cumhuriyeti internet servis sağlayıcılarına bir mesaj veriyor. Diyor ki 2032 yılına kadar bütün Çek Cumhuriyeti'ndeki internet servis sağlayıcıları IPv6'yı tamamen desteklemek zorunda, yoksa devlet sitelerine erişemeyecek diyor. Keşke bu durum şu anda tüm dünyada hız kazansın. Çünkü IPv4 konusunda artık büyük sıkıntılar çekmeye başlıyoruz. İnternet servis sağlayıcıları kötü IP'ler verebilmeye başlıyor ki bu geçtiğimiz aylarda Türkiye'de oldu. Bazı internet servis sağlayıcılarında kötü IP'lere sahip olduğunuz için banka uygulamalarına falan erişemiyordunuz. Hatta bundan ben de etkilendim. Neyse, günün sonunda IPv6'nın artık daha az yayılması gerektiğini düşünüyorum. Yapılan bir araştırmaya göre Z kuşağı kendinden önceki nesillere kıyasla internette daha fazla dolandırıcılığa yakalanıyor. Bu da demek oluyor ki teknolojinin içerisinde büyümek size otomatik olarak daha bilinçli yapmıyor. Ve bu sayılar bence korkutucu gelmeli. Okullarda mahremiyet güvenlik adında dersler verilmeli. Çünkü diğer türlü gördüğünüz gibi bu işin içerisinde büyüseler bile daha fazla dolandırıcılığa yakalanabiliyorlar. Ve genel olarak biliyorsunuz dolandırıcılığı önlemek çok kolay. Çok az bir güvenlik ve mahremiyet bilinciniz varsa dolandırıcıların tuzağına gelmezsiniz. Oltalama saldırılarına gelmezsiniz. Bu tarz şeylerin nasıl çalıştığını anlayabilirsiniz ve belki işte ortaokulda ya da lisede basit bir şekilde bunları anlatarak, yani sadece bir dönem koyulacak bir ders bu bence. Çocukların bu noktada daha iyi bir bilinçli teknoloji tüketicisi olmalarını sağlayabiliriz. Netflix'te işler o kadar iyi gidiyor ki reklamlı aboneliği olan ülkelerden temel planı kaldırıyor. Şifre paylaşma olayı kalktığından beri Netflix son çeyrekte 13 milyon abone sayısı kazandı ve reklamlı aboneliklerden de büyük paralar kazandıklarına eminim. Bütün bunlardan dolayı temel planı tamamen yok ediyorlar. Temel plan reklamsız en ucuz plandı ve bunu yok etmelerinin nedeni muhtemelen hem temel plana baktılar hem reklamlı plana baktılar. Reklamlı plandan çok çok daha fazla para kazandıklarına eminim ve temel plana hiç ihtiyaç görmediler. Yakında bu durumun Türkiye'ye geleceğini düşünüyorum. TikTok 30 dakikalık videoları test etmeye başladı. Bazı içerik üreticileri artık 30 dakika uzunluğunda video yükleyebiliyorlar. Uzun videoları TikTok'ta kaç kişi izliyor bilmiyorum ama belki bu durum ilerleyen zamanlarda TikTok'un daha fazla YouTube'a benzemesini sağlayabilir. Pixel 8 Pro artık vücut ısınızı ölçmenize izin verecek. Cebinizde bir şeylerin ısısını ölçebilen bir aletin olması güzel. Kullanışlı olabilir ve bu durum işte pandemi gibi durumlarda umarım bir daha böyle bir şey yaşamayız ama yani yaşamayacağımızın garantisi yok. Böyle durumlarda kullanışlı olabilir telefonlarda hazır bir ısı ölçerin olması. Yani çok önemli bir özellik değil. Tamam, başka şeylerle de ısı ölçebiliyoruz ama cebinizde hala hazırda böyle bir cihazın olması güzel bir şey. Sadece kendi ısınızı da değil, başka şeylerin ısısını da ölçebiliyorsunuz. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti yani. Evet dostlar, bu haftaki teknoloji raporunda yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Her zaman olduğu gibi haberler ve yorumlarım hakkındaki düşüncelerinizi aşağıda bekliyor olacağım. Podcast dinlemeyi seviyorsanız Teknoloji Raporu podcast olarak da var. Açıklamalar kısmındaki bağlantıya giderek veya sevdiğiniz podcast uygulamalarından Teknoloji Raporu diye aratma yaparak bizi takip edebilirsiniz. Böylece yeni gelen bölümleri kaçırmamış olursunuz. Teknoloji Raporu'nun bu bölümü hoşunuza gittiyse videoyu beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa videoyu ve kanalı paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden de haberdar olmak için kanala abone olup çana basabilirsiniz. Ve videoyu bitirmeden yanda gördüğünüz katıl üyelerime de destekleri için teşekkür etmek istiyorum. Prototürk, Karakurt, Suat, Sinan Sarıkaya, Ersin Koray Gönce, Kutay, Egemen Dorul, Ali Tacaylan, Suza Linux Enterprise Server, Halil Mert Ceylan, Bilal Taygürs, Yes Amsemih, Kadir Esen, Furkan Karataş, Muhammed Ali Körpe ve yanda gördüğünüz diğer bütün isimlere destekleri için teşekkürler. Siz de yaptığımı seviyorsanız ve kanala maddi destekte bulunmak istiyorsanız üyelerimiz arasına katılabilirsiniz. Teknoloji Raporu'nun bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.